Aydınlı vatandaşlara küçükken kurduğunuz hangi hayaller gerçekleşti, hangileri gerçekleşmedi diye sorduk. Buyurun cevapları beraber izleyelim. Küçükken kurduğunuz hangi hayaller gerçekleşti, hangileri gerçekleşmedi?
Çoğu gerçekleşti.
Mesela ne gibi hayaller?
Evli, mutlu, çocuklu.
Mesela küçükken ben şöyle bir hayal kurardım. Okuyacağım, büyük insan olacağım, doktor olacağım, avukat olacağım derdim. Ama pazarcı oldum maalesef. <laughs> Şimdi de emekliyiz. Böyle işte banklarda oturuyoruz çocuğum. Gerçekleşen bir hayalim. Mesela küçük kız çocukları hep derler ya, büyüyünce ne olacağım? Anne olacağım. Anne oldum. Gerçekleşen hayalim bu oldu. Şimdi de torunum var. O hayalim gerçekleşti diyelim. Nasıl diyor? Manevi hayaller, maddi hayaller hiçbir zaman gerçekleşmedi. Ne yapalım, inşallah olur diyelim.
Valla küçükken mesela daha eskiden mesela çocuklarımı okuttum. İki tane üniversite okuttum. O zamanlar durumlar daha iyiydi. Şimdi olsa zor okuturdum yani. Şartlar çok zorlaştı. Hani o zaman hayallerim yani büyük bir ölçüde gerçekleşti. Allah razı olsun. Çocuklarımı üniversite okuttum. Meslek sahibi oldular. O yönden memnunum yani.
Aa, çok güzel bir soru sordunuz. <laughs> Küçükken İslamiyet'i yaşamayı çok isterdim. İslamiyet'i tam manasında yaşamaya çalışıyorum inşallah. Mesleki açıdan okumak isterdim, onu okuyamadım maalesef. Onun acısını yaşıyorum.
Valla benim küçükken kurduğum hayaller gerçekleşti gerçekten.
Ne gibi hayaller kurmuştun abi?
Ben otobüs kaptanı olmak istiyordum, oldum.
Oldun mu?
Oldum ama maalesef sonuçta şekilde gözüktüğü gibi bir trafik kazasında engelli oldum.
Nasıl yani, her şey oldu mu hayallerinde yaşadıkların? Bu imkansız değil mi? Olamaz. Bazı şeyler oldu, bazı şeyler de olmadı yani.
Mesela hangisi oldu en büyük hayallerinizden?
En büyük hayallerim Türkiye'de yaşamak oldu. O da kavuştum Allah'a şükür. Yurt dışındaydım ben. Orada çalışıyordum. Sonradan işte çok istedik burada yaşamayı. Geldik. En büyük hayalimiz. En büyük hayaller ne olabilir? Çoluk çocuğumuz olabilir değil mi? Evlatlarımız, torunum.
Geneli yerlik gerçekleşti.
Mesela hangileri?
Sahilde yaşamakta yaşadım. İstediğim her şeyi yaptım. Gezme, eğlence hepsi fazlasıyla.
Valla düşündüklerim hep gerçekleşti.
Mesela ne gibi?
Mesela gezme, tozma seven insanız. Geziyoruz, şey yapıyoruz, hani gidiyoruz her tarafa.
Küçükken kurduğum araba sürmeyi hayal ediyordum. Bir tek o gerçekleşti. Diğer gibi hiçbiri gerçekleşmedi.